Kartal Bulut Pala Baba'yı banlıyor. Bir dakika lan, anasını götünden siktimin orospu çocuğu. Bacını kız bacının amına koyarım. Senin ananı karını sikerim bak. Amına kodumu çocuğu seyret. Bacısını siktiğim. Seni engellemiyorum şu anda ama bırak. Orospu çocuğu.
Buyurun.
Bekle, bekle bacını sikerim.
Linki bu.
Amına kodumun çocuğu.
Şu hareket.
Heh, bak. Bak. Şimdi bakalım. Bir dakika bakalım bakalım. Bir dakika seyredin lan. Amına kodumun çocukları.
Tamam mı? Linke tıklayınca sağ tarafta bir kırmızı bayrak çıkacak. Kırmızı bayrak.
Bir kırmızı bayrak çıkacak.
Kullanıcının şikayet ediyorsun.
Onu kullanın.
Aynen öyle.
Aynen. Bu anasını götünden siktiğim.
Demek ki bu arkadaş.
Kim ki? Bir dakika dedi lan amına kodumun çocuğu. Ha.
Ben de gözüküyor sağ alt kısımda kırmızı bayrak. Linkin üstüne tıklıyorsun. Kırmızı bayrağa basıyorsun. Tamam mı?
Kırmızı bayrağa basıyorsun. Bir dakika bak bak.
Kırmızı buton çıkacak. Bakalım neler olacak.
Bakalım neler olacak. Ananın amına koyacağım senin ananın. Öğretmen ananın amına koyacağım. Şimdi paraya mı bağladın milleti? Dur bekle.
Aa,
Aa, ne oldu? Aa, ne oldu?
Çok mu hızlı oldu?
Çok mu hızlı oldu? Ananın öğretmen ananın amına koyacağım seni. Öğretmen ananın amına koyacağım öğretmen. Amına kodumun piçi. Amına kodumun dölü.
O zaman
Ananın amına koyacağım. O zaman ne? O zaman ne? O zaman ne?
bir etki var.
O zaman ne? O zaman ne? Hı. Ne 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 ne? Bir dakika bekle bekle. Ha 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 ha. Bekle. Amına kodumun çocuğu tipe bak tipe. He ne oldu? Amına kodum pisi. Ananızın hepinizin bacısını götünden sikeceğim hepinizin. Avradını siktimin orospu veledi zinalı bekleyin. Hepinizin bacısını sikeceğim bacısını bacınızın amına. Onu sikmeden bırakan paranın anasını amına bir
Çoluğun çocuğun olduğu yerde sikini çıkarıp sallamasını cezalandırıyoruz diyelim.
Cezalandırıyormuş.
Bu yüzden de senin bıyıklarını kimse sikine
Bıyıklar senin ananın amına girecek. Ne oldu? Amına kodumun çocuğu. Ne oldu? Bir dakika dur. Hı. Hı. He. He ne oldu? Ne? Ha, ne oldu? Ananı sikeceğim ananı. Senin ananı sikeceğim ananı.
Şu kısmına gelin.
Sen ananı götünden sikeceğim ananı.
Adım Caner diyor, Caner. Lan bekle lan amına kodumun kahpenin doğurdukları. Bekleyin bekleyin. Adım Caner diyor. Bak dinle, bir daha dinleyin, bakın dinleyin.
Dolar yaptırırız.
Hepinizin anasını sikeceğim, hepinizin. Ona para gönderenin hepsinin anasını sikeceğim. Bekleyin, sakin olun ama kızmayın. Orospu çocukları. Pala Baba'yı tanıyın. Pala Baba'ya abone olun, ananızı sikerim.